Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Adüvvü mübindir. İnsanlara apaçık düşmandır. Nüzul sırasına göre Kur'an incelemelerine Nisa suresiyle devam ediyoruz. İlk ayeti yaratılışın tarihi başlıklı koyarak işledik. Hemen ilk ayetin üzerinden ikinci ayete geçildiğinde devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve atül yetama envalehum. Birinci ayete tekrar değinelim. Şimdi niye yetimlere Efendimiz Allahu Teala değindi geçiyoruz. Ne diyordu? Tekrar hızlıca Türkçesinden değinirsek. Ey insanlar! Efendinizin kanunlarına uyaraktan kendinizi güvence altına alın ki o yarattı sizi tek bir kişilikten, tek bir nefisten ve ondan eşini yarattı ve böylece ikisinden erkekler ve çokça kadınlar meydana getirdi. İşte takvalanın, kanunlarına uyarak kendinizi güvence altına alın Allah'a. Ki o böylece yaratışıyla sizi tek bir nefisten ve ondan eşini, ondan birçok erkekler ve kadınlar yaratışıyla böylece siz birbirinize sual ediyorsunuz, dertlerinizi, dermanınızı anlatıyorsunuz. Ve erham, kan bağı oluşuyor aranızda, sülalelere, kavimlere ayrılıyorsunuz. Bunda sizin için bir ayet vardır elbette ve Allahu Teala sizi böylece gözetiyor. Rakiptir. Rakip, gözeten, gözcü, gözetleyici. Hemen ikinci ayetten niye yetimlere geldi Allah? İşte Allah gözetiyor insanları, başıboş bırakmıyor. Hani siz birbirinize soruyorsunuz, ediyorsunuz. Rahimdaşlık, kan bağı, akrabalık hepsi beliriyor. Ancak bundan muzdarip olan, bundan faydalanamayan kısım da var. İşte bunlar kim oluyor? Yetimler oluyor.
Birinci ayetin son kelimelerini değinecek olursak اَلَّذ۪ي تَسَاءَلُونَ bihi vel erham. Böylece birbirinizle kaynaşıyorsunuz, ünsiyet kuruyorsunuz, akrabalık kuruyorsunuz. Hemen ikinci ayet başlıyor. Ve âtül yetâme envâlehum. Yetimlere mallarını verin. Ki onlar sizinki gibi böyle tesahül edemiyorlar. Sual edip konuşamıyorlar. Ve kan bağı, akrabalık bu tip şeylerde de pek etkili değiller. Ortada kaldılar. Yetimin kelime anlamı lügatlerde esas olarak babasız kalan çocuklar. Ergenlik çağına gelmemiş, babasız kalan, ortada kalan çocuklar. Geniş anlamda ele alacak olursak yetimleri, tek kalan, yalnız kalan, kimi kimsesi kalmayan dul kadınlar da bu yetimin içine giriyor. Müfredat kitabında bu kelimenin anlamına baktığımda bir tarafta kalabalık evler, bir tarafta tek ev. İşte o tek kalan eve yetim, Beytül yetim deniliyor. İşte böyle devam edelim şimdi ayetin kirişinden. Ve atül yetame envalehum. Verin yetimlere mallarını. Ve la tetebeddelul habise bit tayyib. Yetimlerin mallarına çökerseniz, onların mallarını onlara yerli yerince vermez de haklarına girerseniz, bilin ki sizler pisliği hoş olanla değiş tokuş etmiş oluyorsunuz. İki lira verip ekmek alıyorsun ya, iki lira, iki lira verip dışkı alıyorsun. Böyle düşünün diyor. Habis pis olan demektir. Pis. Pis deyince ne geliyor aklınıza? İlla dışkı gelmez yani. Bir leş gelir. Herhangi gördüğümüz zaman kokusuyla bizi rahatsız eden, görüntüsüyle midemizi bulandıran bir şey. İşte yetimin malını yediğiniz zaman öyle mide bulandırıcı, pis kokulu bir şey yiyorsunuz diyor. Ayeti tekrar inceleyelim. Ve atül yetame, verin yetimlere envalehum, mallarını, paralarını, mallarını, her şey yani. Para olur, nakit olur, gayrimenkul olur, her türlü yer olur, arsa.
Yetimlerin ellerinde kendi üzerlerine olan mallarını, variyetlerini onlara verin, onlara dokunmayın. Eğer ki böyle yaparsanız diyor, habis olanı tayyip olanla, pis olanı hoş olanla değiş tokuş etmiş olursunuz. İşte, evet. Şimdi devam edelim. وَلَا تَتَبَدَّلُوا değiştirmeyin habisi hoşla. Hoş olanı habisle değiştirmeyin. Devam ediyoruz. وَلَا تَأْكُلُوا اَنْوَالَهُمْ اِلَى اَنْوَالِكُمْ. İşte burada evet. وَلَا تَأْكُلُوا اَنْوَالَهُمْ اِلَى اَنْوَالِكُمْ. Yemeyin diyor mallarını mallarınıza katarak. Çok dikkat edilmesi gereken bir noktadan bahsediliyor. Mallarını mallarınıza katarak yemeyin. İnnehu kâne huben kebira. Şüphesiz o huben kebira. Huben kebira kelimesi günah diye çevriliyor. Günah biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de birçok kelimeyle anlatılıyor. Aklıma gelenler zaten günah kelimesi günah diye geçiyor. Günah, seyyiat, e, seyyiat, günah, zünüp, Bir sürü kelime var. İlk defa bu kelime burada geçiyor. Huben kebira. Bu hub kelimesinin anlamı da lügatlerde şöyle geçiyor. Fakirlik korkusuyla nefsani hareketlerde bulunup hata etmek. Yani siz yetimlerin mallarına kendiniz aziyet içinde hissediyorsunuz, fakir hissediyorsunuz. Bunun malına dokunayım da cebim biraz çoğalsın, bollaşsın anlamında sakın ola böyle bir hataya geçmeyin diyor. Huben kebira. Tam olarak anlamını verdiğimizde kelimenin şu oluyor. Fakirlik korkusuyla nefsani hareket ederek azarlanmayı hak ettirecek büyük kabahat. Deveyi azarlamak anlamında da lügatlerde geçiyor bu kelimenin anlamı. Şimdi tekrar ikinci ayeti yavaş yavaş gidiyoruz inceleyerekten. Yetimlere, tek kalmışlara, babasızlara mallarını verin. Ve tebdil etmeyin, değiştirmeyin habisi, pisi, tayyiple. Devrik olarak okuduğum için modamot böyle oluyor. Türkçe'ye tam olarak çevirdiğimizde temizi pisle değiştirmeyin. Evet. Ve mallarını, yetimlerin mallarını mallarınıza katarak da yemeyin. Çünkü o huben kebira, fakirlik korkusuyla nefsani hareket ederek azarlamayı hak ettirecek büyük bir kabahattir. Yetimler ve malları üzerine Allahu Teala oldukça dikkat ediyor. Yetimler konusuna geldiğimizde bir önceki surelerde e, Fecr suresinde, Duha suresinde, En'am suresinde, İsra suresinde yetimler üzerine mallarına dokunulmaması gerektiği üzerine oldukça Efendimizin uyarıları var. Kehf suresinde biliyorsunuz bilgin olan birisi Musa Nebi'yi test ettiğinde iki tane yetim çocuk vardı, onların hazineleri. Bu konuları işlemiştik. Şimdi dördüncü ayete geçelim. Üçüncü ayete geçelim. Ve in khiftum. Eğer ki diyor havf duyarsanız, korkar iseniz neyden? Ella şundan tuksidu fil yetame.
Yetimler konusunda diyor, taksit yapamamaktan korkarsanız, kıstaslı davranamamaktan, dengeli. Allahu Teala çünkü büyük bir uyarı yaptı. Ne dedi? Huben kebira. Fakirlik korkusuyla ola ki bir hata eder de onların mallarına dokunur iseniz, bu size azarlanmayı getirecek bir kabahat doğurtur. İşte bundan dolayı bu büyük uyarıdan sonra eğer ki korkarsanız diyor, taksit yapamamaktan, bölüştürememekten, tam dengeli olarak paylaştıramamaktan yetimler hususunda fenkihu ma tabe lekum min nisai. O zaman diyor nikahlayın. Beraberlik sözleşmesi, evlilik akdi düzenleyin. Ne hoşunuza gidiyorsa kadınlardan, kadınlardan hoşunuza gidenleri, hoşsa, tayyipse, uygunsa tabii ki böyle gidip evlilik meseleyi iveç şeytanlık yaptırmaya gerek yok. Uygun olan kadınlardan hoşunuza gidenleri nikahlayabilirsiniz. Methne ve thülâse ve ruba. İki tane, üç tane, dört, dörde kadar yolu var diyor. Şimdi Ahzab suresinde evlenme konusunda Allahu Teala Muhammed Nebi'ye demişti. Onlara tekrar girersek iş uzayacak. Madde dört grup vardı. Onlardan sadece ma meleket e, yeminik, yani sağ eliyle gücü altına alanları kısıtlama koymadı. Geri kalana kısıtlama koydu. Artık sana evlilik yok demişti Allahu Teala. Şimdi burada da bir şey var. Yetim var. Yetim neydi temel olarak? Anasız babasız, babası veya anası fark etmez, ortada kalmış çocuk. Bunu alıyorsun, bakımını üstleniyorsun. Bunu baktıktan sonra evlenme çağına geldiğinde eğer ki diyor korkarsan diyor yanlış yapmaktan, hata etmekten vazgeç ondan, başkasıyla nikahlan. Hoşuna giden, hoş olanlardan, kadınlardan iki, üç, dört, dörde kadar yolu var. Ama devam ediyor bakınız. Yetimler konusunda nasıl e, huben kebira diyorsa Allahu Teala burada da şunu diyor. Fe in khiftum. Ancak burada da korkarsanız diyor. Ne konuda? Ella te'dilu Adil davranamamaktan. Yetimler konusunda Allahu Teala taksit kelimesini kullanıyor. Çünkü orada para var. Yetimin parası senin paran. Bunları ayırman lazım. Bölüştürmen lazım. O yüzden kıstas. Kıyaslama, kıstas. Burada ise adalet var. Adalet. Herkese yerli yerince kendi malın ya. Evleniyorsun, karıların senin. Burada yetim olmadığı için Allahu Teala adil kelimesini kullanıyor. Buna rağmen bir, iki, şey iki, üç, dört, dörde kadar yolu var. Bundan da korkarsan da adaletli davranamamaktan ötürü. Fevahideten vahid, tek bir tane olsun diyor. Ev ya da ma meleket eymanuhum. Bir tane olsun ya da e, gücünle sağ elinle mülkiyet altına almış olduğun, sağ elinizle, gücünüzle yeminleşerek mülkiyet altına aldıklarınız. Bu da nasıl oluyordu? Harp ediyorsun. Harpte ortada kalan ganimetleri paylaştırılıyor. Oradan hoşuna giden birisini bulursun. O da senden hoşlanır. Yeminleşerek birbirinizi bağlı kalırsınız. Yani mamleket e, yeminik harp durumunda ortaya çıkıyor. Kazanırsan ganimet elde ediyorsun. Evet, devam edelim şimdi. Zalike edna ella te'ulun. İşte böyle size uygun olan, sizin çıkarınıza olan durum budur ki te'ulun, te'ulu, ezilmeyesiniz. Ağırlık altında ezilmeyesiniz. Demek ki neymiş değerli kardeşler? Yetim, yetimlerle evlilik, iki, üç, dört hanımla evlilik büyük bir sorumluluk getiriyor. Allahu Teala burada esas itibariyle tek evliliği ve harpten sonra ganimetten kendi payına düşen ma meleket eymanuhum bunu öneriyor. Çünkü Yetimin malları konusunda oldukça üstünde durdu ve iki, üç, dört çok zengin olman gerekiyor. Hepsinin arasında adaletli olman gerekiyor. Bunlar teulu, ağırlık veren şeyler. Altında ezilebileceğin yüklerdir bunlar. Öyleyse ne diyor Allahu Teala? Fevahideten, tek olan ev ma meleket eymanuhum. Harpten sonra ganimetten payına düşen karşılıklı yeminleşerek nikahlanma sonucu ortaya çıkan durum. Bu yani. Ve böylece iki ve üçüncü ayetleri tekrar okuyalım ve bitirelim inşallah. Ve yetimlere, tek kalmışlara, babasızlara mallarını verin. Değiştirmeyin hoşu pis olanla ve mallarını mallarınıza katarak yemeyin. Şüphesiz o olmuştur huben kebira, fakirlik korkusuyla nefsani hareket ederek azarlanmayı hak ettirecek büyük bir kabahattir. Ve eğer korku duyarsanız, taksitli kıstaslı davranamamaktan, dengeli paylaşım yapamamaktan yetimlerde, tek kalmışlarda, babasızlarda peşinden nikahlayın. Beraberlik sözleşmesi, evlilik akdi düzenleyin. Ne tayyipse, hoşsa size kadınlardan. İki, ikişer, üçlü, üçer, dörtlü, dörder. Ancak eğer bundan da korku duyarsanız, şu konuda eğer adaletli olamamaktan, adil olamamaktan, böylece vahide, tek bir olsun. Ya da ma meleket eymanukum, neyi sağ elinizde gücünüzle yeminleşerek mülkiyet altına aldıysanız. İşte bu edna, yakındır. Sizin lehinizedir ki teulu, ezilmeyesiniz. Ağırlık altında ezilmeyesiniz. Evet, Nisa suresinin iki ve üçüncü ayetlerini incelemiş olduk. Sadakallahu azim. Fesebbi bismi rabbikel azim.